Gariplerin Kıymeti Sual Garibim diye yüzüme bakan yok. Halimi hatırımı soran yok. Aç mısın, susuz musun diyen yok. Ne oldu bize böyle? Garibiz diye ölelim mi? Cevap Garip kimselerin genelde insanların yanında bir kıymeti yoksa da, Allahü Teala'nın katında değeri büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, Garip gurbette Allah yolundaki mücahit gibidir gariplere ikram ediniz. Çünkü kıyamette onların şefaat hakkı vardır. Umulur ki onların şefaati sebebiyle kurtulursunuz. Garip hastalandığı zaman sağına soluna, önüne arkasına bakıp da tanıdık birini görmediği vakit Allahü Teala onun günahlarını mağfiret eder. Garipken ölen şehittir. Garibe yardım eden cenneti hak eder. Müminin doğduğu yerin dışında garip olarak ölmesi nimettir. Gariplerin dost ve yardımcısı Allah ve Resulüdür. Garipler çoğunlukta az olan salihlerdir. Bunları sevmeyen, sevenden çoktur. Allahü Teala buyuruyor ki, Büyüklenmeyen, gününü Allah'ı anmakla geçiren, Allah'ın razı olduğu işleri yapan, günahta ısrar etmeyip istiğfar eden, aç doyuran, garibi koruyan, küçüğe merhamet, büyüye saygı gösterenlerin namazlarını kabul ederim. Böyle kimselerin istediklerini veririm. Dua ederlerse dualarını kabul ederim. Mümin dünyada gariptir. Büyükler mal gurbette vatandır. Fakirlik vatanda gurbettir. Bir kimse fakirse nerede olursa olsun gariptir buyuruyor. Şair de ben gurbette değilim. Gurbet benim içimde diyor. Bu garipliğin sebebi ise insanlar gittikçe bozulmaktadır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, İnsanların en iyisi benim asrımda bulunan Müslümanlardır. Eshab-ı kiramdır. Onlardan sonra en iyileri, onlardan sonra gelenlerdir. Tabiindir. Onlardan sonra da en iyiler, onlardan sonra gelenlerdir. Tebe-i tabiindir. Onlardan sonra gelenlerde yalanlar yayılır. Bunların sözlerine, işlerine inanmayınız. Kıyamete yakın ilim azalır, cehalet artar. Bu din, garip olarak başladı, sonu da garip olur. Halkın bozduğu sünnetimi düzelten gariplere müjdeler olsun. Bir zaman gelir sünnetim unutulur, bid'atler yayılır. Sünnete uyanlar garip olur, yalnız kalır. Bid'atçılar, kendilerine çok arkadaş, yardımcı bulur. O zamanki müslümanlar, sudaki tuz, sirke içindeki kurtçuk gibi zor şart altında yaşarlar, dinlerini korumaları güçleşir, avuçtaki ateş koru gibi, Bırakırsa söner, tutarsa elini yakar. Garipler 4'tür. Zalimin göğsündeki Kur'an, içinde namaz kılınmayan mescit, bir evdeki okunmayan musaf, kötü kimseler arasında bulunan salih kişi. İki garip şey var. Biri sefih, yani keyfine düşkün kimseden çıkan hikmetli söz ki onu kabul edin. Diğeri hikmet ehlinden çıkan sefih sözü ki onu affedin. Zira hiçbir hikmet ehli yoktur ki ayağa sürçmesin ve tecrübe sahibi olmasın. Hakk'ın peşinde olmak garip ve yalnız kalmak demektir.